Açtığım yolda.
Cumhuriyet Halk Partisi Eğitim İş Sendikası ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Niğde Şubesi, Niğde Ömer Halis Demir Meydanı'nda bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü kapsamında ortak bir basın açıklaması gerçekleştirdi. Yapılan açıklamalarda emek mücadelesinin ve dayanışmanın önemi vurgulandı. Yapılan konuşmaların ardından slogan atan kalabalık daha sonra müzik eşliğinde halaylar çekti.
Milyonlarca emekçi, köylü ve emekli düşük ücretlerle yaşamaya mahkum edilmiştir. Enflasyon karşısında eriyen maaşlar, güvencesiz çalışma koşulları ve artan hayat pahalılığı emekçileri her geçen gün daha fazla yoksulluğa sürüklemektedir. MESEM adı altında çocuk işçiliği meşru hale getirilmiş, okulda olması gereken iki milyon çocuk atölyelerde güvencesiz çalışma koşullarında yaşam mücadelesi vermeye zorlanmış ve birçok çocuğumuz iş cinayetlerine kurban gitmiş, üretimin tüm yükünü sırtlayan emekçiler bu düzenin en büyük mağduru olmuştur.
Bugün alın terinin, emeğin, dayanışmanın ve onurlu bir yaşam mücadelesinin günü. C H P Gençlik Kolları olarak bizler emeğin kutsal olduğuna inanan, hakça bir düzen isteyen gençleriz. Bu meydanlarda haykıran sadece bugünün sesi değil, yarının umuduyuz. Biz emeği sömürülecek bir meta değil, değer üreten bir yaşam kaynağı olarak görüyoruz. Ve biliyoruz ki emeğin değeri saraylardan değil, sokaklardan, fabrikalardan, atölyelerden, üniversite amfilerinden yükselir. Bugün güvencesiz çalışan milyonlarca genç arkadaşımız için buradayız. Asgari ücretle geçinemeyen, K Y K borçlarıyla ezilen, stajda dahi emeği sömüren gençler için buradayız.
Bugün milyonlarca işçinin, emekçinin, kadının ve gencin tek ses, tek yürek olduğu gündür. Birlikte üretenlerin, birlikte büyüyenlerin, hakkını arayanların haykırışıdır. Biliyoruz ki bu düzen emeğiyle yaşayan milyonlara adalet değil sömürü, eşitlik değil ayrımcılık, güven değil güvencesizlik sunuyor. Ama bizler susmuyoruz, eğilmiyoruz, mücadeleden vazgeçmiyoruz. Her iş cinayetinin, her düşük ücretin, her gasp edilen hakkın hesabını sormaya devam ediyoruz.